Evet, çuvalı açacağız. O gün canlı yayında bahsettik çuvalda ne var diye. Çuvalı açalım. Çuvalda dekor malzemesi var. Bildiğiniz gibi zaten akvaryumdaki bizim amacımız ne? İşte dekor güzel olsun, izlemesi keyifli olsun, balıkların gizleneceği alanlar olsun. Dekorları bunlar için yapıyoruz. Tabii dekorsuz akvaryumda e, bir anlamı olmuyor. Hem izlemesi keyifli olmuyor hem de balıkların saklanması için mutlaka yer lazım. İşte biz ne yapmışız? Şöyle bakın, her akvaryumumuzda gizlenme alanları var. Mesela bakın burada yati kökü var. Diğer adıyla çöl kökü dediğimiz. Bakın burada hem görsel bir güzellik veriyor hem de balıkların gizleneceği alanlar oluyor. Diğer akvaryumlarda da öyledir. Çoğu mesela şöyle bir gezdirelim. Burada da nasıl bakın. Her balığın gizlenme alanları var burada. Şimdi açalım çuvalı. Ne var çuvalda görelim. Bunları da internet sitemize koyacağız. Yati kökü, diğer adı çöl kökü, e, mangrov kökü diyen de var ama mangrov kökü farklı oluyor. Bu yati kökü, bunun nasıl kullanıldığını da anlatacağım. Akvaryum süsü. Bakın burada şöyle güzel kökler var. Şöyle balıklara güzel gizlenme alanları hem görsel olarak dekor verecek. Şöyle dekorlar var. Bunları da internet sitemize koyacağız, göndereceğiz. Tabii yati kökü nasıl kullanılır, akvaryuma nasıl konulur, bu çok önemli. Öncelikle bunu şöyle bayağı bir suda bekletmemiz lazım. Çünkü salınım yapan bir kök. Yaklaşık bir, bir hafta on gün belki de suda bekletmemiz lazım. Nasıl yapacağız? Suda beklettikten sonra dökeceğiz. Tekrar yeni su koyacağız. Ya da şöyle de yapılabilir. Ee, kaynar suda bekletebiliriz. Ya da e, kaynatabiliriz. Normal suda kaynatabiliriz. Daha bir salınım yapsın. E, akvaryuma koyalım. Çünkü zamanla e, suya da renk veriyor. Su, suyu yumuşatıcı özelliği var. İşte hangi balıklara olur? Hangi balıklar için uygun olur? İşte tropikal balıklar, lepistes, işte molly, transgenetik zebra danio bunlara uygun olur. Japon balığı bunlara uygun olur. Bakın biz buraya koymuşuz. Salınım her şeyi yapmış, rengini almış. Burada dekor olarak kullanabiliriz. Dekor nasıl yaparız mesela akvaryumda da göstereceğim. Bu arada videomuzda da şöyle burada da açıklayayım. Videomuzu izleyen e, takipçilerimizin arasında şöyle bir timsah hediyemiz olacak. E, şimdi hani çekilişimiz var diye de bir e, duyuru yapmak istemedim. Çünkü bizi izleyen takipçilerimize verelim dedik. Şöyle biliyorsunuz geçen videosu vardı. Buradan hava hortumunu soktuğunuz zaman timsah ağzını açıp kapatıyor.
Hava veriyor. Bunu takipçilerimize hediye edeceğiz. Katılma şartı şudur. Bizim akvaryum express nokta com sitemize üye olacaksınız ve de üye olduğunuz ismi Instagram'da direkt bana mesaj olarak yazın. O ismi de ben not alacağım. O isimler arasında çekiliş yapacağız. Ee, yaklaşık pazar akşamı çekiliş yapacağım. Mağazamızı gezelim arkadaşlar. Akvaryum Express diyoruz ama mağazamızda ne var? Belki bizi yeni izleyen arkadaşlar vardır. Mağazamıza bir geçelim. Akvaryumlar zaten bilen arkadaşlar var. Evet, Akvaryum Express mağazamız burası. Burada her şey var canlarım. Logomuz da burada göründüğü gibi akvaryum express nokta com. Burada bütün ürünlerimiz mevcuttur. Akvaryum malzemeleri olsun, kuş, kedi, köpek, kafeslerimiz, artemia, artemia setleri, her şey benim size tavsiye ettiğim gibi. Zaten balık yemleri de biliyorsunuz şöyle gerçek böyle, e, J B L markalı yemlerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi J B L ürünlerimiz var. Tetradiskus, şöyle Tetradiskus yemlerimiz var. Burada biliyorsunuz yerli A H M ürünlerimiz mağazamızda yok yok. Akvaryum Express'ten girin bakın. Bakın timsahlarımız da burada. Kalan timsahlarımız da burada. Gördüğünüz gibi. Bir tane takipçimize hediye olarak göndereceğiz. O da neden böyle video arasında yaptım? Çünkü video atlanarak izlenildiği için belki atlamadan izleyen takipçilerimiz varsa dediğim gibi akvaryum express nokta com sitemiz var bizim biliyorsunuz. Oraya üye oluyorsunuz. Üye olduğunuz ismi de Instagram, e, hesabımızdan, e, yazıyorsunuz. Ben katıldım diye abi, ismim de bu diye. Biz onu not alıyoruz. Instagram adreslerimiz zaten, e, ya da site adreslerimiz zaten, e, her videonun açıklamasında vardır. Yani yorumlarda bunu sormanıza gerek yok. Zaten her şey açıklamada var. Oradan üye olacaksınız. Biz de bunu çekiliş yapacağız. Pazar akşamı göndereceğiz. Şunu bir kurulumunu yapalım. Mesela deney, deneyeceğiz. Nasıl bir şey olacak bu? Şöyle bir süsleyeceğiz. Akvaryumu süsleyeceğiz.
Evet, mesela örnek biz çok abartılı yaptık ama böyle bir süsleme yapıp şöyle suyu koyduğumuz zaman balıklar da içinde gezdiği zaman çok güzel bir görüntü olacak. Şöyle bir görsel olacak. Nasıl? Şöyle baktığımız zaman hı? Şu timsahı da şuraya koyalım. <laughs> Timsahı çıkartalım mı? Bakın böyle, ha? Ha? Bu canlar. Bunu göndereceğiz. Timsah, timsah. Babalar. Evet arkadaşlar. Timsahımızı hediye vereceğiz. Canlarım. Evet. Kurulum bir kısa bir video yaptık. Yati kökü bu. Diğer adıyla da e, çöl kökü diyoruz. Mangrov kökü diyenler var ama mangrov kökleri çok pahalı. Hem ağır e, ağaç olduğu için. O yüzden bir süslenme, e, akvaryum süslemesinde, akvaryum dekorunda tavsiye ettiğimiz dekordur. Böyle şöyle çok güzel oldu. Bakın diğer şeylerimiz de burada. Şöyle irili ufaklı dekorlardan koyacağız temize. Oradan herkese göndereceğiz. Evet canlarım, bu kısa videoyu da böyle paylaştım. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar mutlaka abone olsun, bize destek versin mutlaka. Çünkü videolarımız gelecek. Burası akvaryum faydalı bilgiler. Canlar, görüşmek üzere.